Efendim, Allah'ın selamı ve bereketi tüm Müslümanlara sizin üzerine olsun ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi. Ee, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın göklerdeki ve yerdeki nice varlık ve imkanları sizin emrinize verdiğini, nimetlerini açık ve gizli olarak size bolca ihsan ettiğini görmediniz mi? Yine de insanlar içinde bilgisi, rehberi ve aydınlatıcı bir kitabı yokken Allah hakkında tartışan kimseler vardır. Mesela Darwinistler, materyalistler, tamam. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun dendiğinde, hayır biz babalarımız üzerinde bulduğumuz yola uyarız. Erasmus, Darwin'in işte değil mi diğerlerinin kafası. Ya şeytan onları alevli ateşin azabına çağırıyor idiyse diyor. Ya Allah onları e, değil mi e, ateşin içine çağırıyorsa diyor. Yani şeytan diyor ama tabii şeytanın gücünü yarat vermeden de Allah'tır inşallah. Ya şeytan onları alevli ateşin azabına çağırıyor idiyse, tabii Allah onları cennete gitmesi ama onlar zorla cehennem isterlerse Allah da onları cehenneme alır. Efendim yirmi ve yirmi birinci ayetleri toplamış arkadaşımız yirmi artı yirmi bir iki bin yirmi bir çıkmış. İnşallah açıklarsanız sevinir hocam. Ayet Hazreti İsa ile ile mi Mehdi Aleyhisselam ile mi ilgili inşallah. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Ahir zamanın büyüklerinden eylesin. Onda kırmızı işaretle yazmış. Gene hani Mehdi olmamı istiyor anladığım kadarıyla. <laughs> Ya bunlar ne sevimli tipler <laughs> maşallah. Bizler de nefer inşallah diyor. Kayseri'den Yunus Çayır. Ee, ahir zamanın büyüklerinden Allah senin de eylesin Yunus inşallah. Ahir zamanın büyükleri. Hepimiz inşallah ahir zamanın büyükleri oluruz. Tabii bu, bu tarzda da bakabiliriz. Ee, dolayısıyla hem Mehdi'ye hem İsa'ya bakıyor inşallah. Bakın Allah'ın göklerde ve yerdeki sizin emrinize verdiği nimetlerini açık ve gizli olarak size bolca ihsan ettiğini görmediniz mi? Göklerde ve yerde, göklerde Hazreti İsa bir nimettir. Yerde de Hazreti Mehdi bir nimettir. Değil mi? İnşallah. Ee, müminlerin emrindedir ikisi de. Müslümanlara hizmet edeceklerdir inşallah. Ve nimet getireceklerdir. İnsanlara bereket, bolluk getirecektir. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun dendiğinde, hayır biz babalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Şimdi mesela biz bunu diyoruz. Allah'ın indirdiğine uyun diyoruz. Ama adamlar diyorlar biz babalarımızı bulduğumuz yola uyarız diyorlar. Ya şeytan onları alevli ateşin azabına çağırıyor idiyse diyor Cenab-ı Allah. Dolayısıyla Darwinistlere burada bir işaret var tabi.